Video adam. Valorant video adam. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Ajanlara göre ve maplere göre yapabileceğin tiyolar. Allah Allah, sen bunu sanki yapmış olabilir misin önce? Doğru, yaptım. Peki neden ismini değiştirdim? Çünkü bunlar sadece TikTok'tan bulduğum şeyler ve ismini değiştirirsem daha ilgi çekici gelir belki insanlara. Böyle de dürüst bir YouTuber. Aslında çok aynı bir içerik olacak. Ama bunların tamamı TikTok. Bildiğin TikTok'ta kaydettim bir hafta boyunca hepsini. Şimdi size kakalıyorum. Öyle değil tabii tam olarak. Ha, bir de çekiliş var. Oley. beş yüz T L değerinde çekiliş. Kaba Sakal sponsorluğunda. Sponsorlu çekiliş. Kaba Sakal bize çekiliş yapmamız için bir bakiye verdi. Oley. Çekilişe katılmak için sadece linke basmanız gerekiyor. Sonra da üye olmanız gerekiyor. O kadar. Kaba Sakal'ı biliyorsunuz zaten. Çok anlatmama gerek yok. Benim devamlı kullandığım site bayağı köklü bir site zaten, güvenilir. O yüzden bu konuda merakınız olmasın. Teşekkür ederim Kaba Sakal'a. Ben de yapayım hadi. Şimdi bir anda böyle karar verdim. Videoyu beğenip abone olup yorum atan bir kişiye bin dört yüz elli V P vereceğim ben de. Hadi ben de öyle bir küçük bir hareket. Bir dahaki videoda açıklayacağım. Videoya devam abi. Killjoy'un molly'si duvardan geçiyor. Bunu zaten biliyorsunuz artık. Yani şöyle durursan bak yiyorsun. Bunu ne için kullanabilirsin başka diye sorarsan. Killjoy'un ultisini de kapamak için kullanabiliyorsun. Kendi ultini tabii ki etkilemiyor ama gösterecek bir rakip Killjoy'um olmadığı için şu an bana inanmak zorundasın. Zaten niye inanmıyorsun işte, al kırıyor gibi duruyor. Aa, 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 aa. Bir saniye kırdı. Bunu bir insanın bile bilmediğini düşünmüyordum. TikTok'ta görmüştüm, umursamamıştım. Sonra Civ video atmış bununla ilgili. Yani shorts atmış. O zaman dedim çoğu kişi bilmiyordur. Arkan dönükken bu kapıları açabiliyorsun. Yani direkt olarak buna bakmana gerek yok. Bunu nasıl bilmiyordunuz ya da bir insan nasıl bilmiyor bilmiyorum ama hep böyleydi bu. Şöyle çok güçlü bir F D S'i göstereceğim Ascent'ten. Buraya geliyorsun, bunun üstüne duruyorsun tam böyle ortasında. Sonra şuraya bakıyorsun bu camın böyle ve zıplayarak atıyorsun.
Seni bulacağım.
Bu aşırı güçlü. Fade oynayanlar biliyordur büyük ihtimal. Bayağı böyle Fade main olanlar ama bilmiyorsanız artık biliyorsunuz. Çok güçlü. Bütün burayı gösteriyor. Bayağı iyi bence. Ben bilmiyordum açıkçası. Artık biliyorum. O kadar. Phoenix'te çok güçlü bir Molotov var. Çünkü kendi başına atabiliyorsun ve Phoenix kendi başına kill alması gereken bir ajan. O yüzden de çok iyi. Şu an göstersem daha iyi olacak galiba. Bu köşeye geliyorsun. Bak çok basit. Hazırlan. Kendini hazırla bak. Kemerini bağla. Şuraya bakıyorsun. Sonra buradan yukarı çıkıyorsun böyle düz. Şuraya gelene kadar işte şunun hizası. Zıplayıp atıyorsun ama zıpladığın an atma yani. Şöyle olmaması ki Yo, yaptım istemeden. O kadar becerikli bir insanım. Ha şu. O kadar iyiyim ki yanlış yapamıyorum. İnananlar beğen butonu. Ay tamam hadi bakalım. Neyse ne olduğunu gösteriyorum. Böyle bunu atıyorsun buraya. Bu ne oluyor? Buraya düşüyor. Round'un başında yapman gerek bunu. Sonra ne yapıyorsun? Çünkü şimdi diyeceksin ki e attın adam çıkacak buradan. Ama bak. Bak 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 hazır ol. Hazırla kendini yine. Kemerini bağladıysan çıkarma sakın. Çıkardıysan sıkıntıya girersin şu an. Bir daha tak. Tak. Ha, geldin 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 geldin. Tak. Aslanım. Aa, buraya kaçacak. O diyor ne oluyor?
Kardeşim diyorsun çıkar lan donları indi. Bayağı güçlü. TikTok'ta böyle kill alındığını gördüm yüksek yolda ve alınır. Yani alınması için sebep yok. Çünkü flash falan yiyorlar. Bunun buraya düştüğünü genelde görmezler. Dene ne bileyim oğlum, bir yere dene işte ya. Bence olur. Şu an biraz zihin egzersizi yapacağız. Hayal ediyoruz. Ana sınıfına dönüyoruz. Çok clutch bir durumdasın. Birebir. Yürüyorsun buradan. Spike takılı. Spike yerleştirildi. Çözmen lazım. Çok az kaldı. Gidiyorsun. Burada biri olabilir. Sonra takım arkadaşı diyor ki lambada Judge'lı yatıyordu en son. <gasps> Ne yapacaksın? Hani buradan girsen öldün Judge. Bom bom oh Serdar. Girmesen win alırsın. Girmemen lazım ama şu an egzersizimiz bununla alakalı değil. Gireceksin. Girmek zorundasın. Spike'ı çünkü lambaya yerleştirmiş. Sen ne yapıyorsun? Fena bir wallbang gösteriyorum. Hazır bak. Şunun hemen soluna. Tak. Ne oldu? Tam burada yatan böyle. Elinde Judge. Burada yatmış. Ağzını yiyor. Bütün burası wallbang'lik. Hepsi burayı vuruyor. Şunun tam hizasına vurursan kafa hizasına denk geliyor. Bak ne oldu kardeşim sana? Ne oldu anasını satayım, iyi misin? Hazır buradayken başka bir wallbang. Bunu göstermeyi planlamıyordum çünkü daha önce göstermiştim ama unutan varsa. Ne oluyor lan, buradan geçiyordu. Evet, fixlenmiş, devam ediyoruz. Aa bak ama yine bir şey öğrendik bak. Hani bunu herkes biliyor çünkü artık geçmiyor. Mesela bunu öğrenmiş olduk. Yuh. Cypher'la inanılmaz güçlü bence. Bayağı güçlü ve Lotus. Bunu böyle normal atıyorsun, takıl bu. Çok önemli değil. Sonra bak şuraya çıkıyorsun, sonra buraya atıyorsun. Aynen böyle atıyorsun. Bir tık öğrenmek lazım. Bak çözdüm. Şunun hizasına şöyle atarsan tutuyor. Ben bunların nasıl yapıldığını görmeden yapıyorum bazılarını. Bunlar faillamadım. Öylesine attım. Hani bakalım Cypher ne kadar şey atabiliyor. Allah Allah, yeni şeyler öğrenelim.
Kafes, kafes tetiklendi.
K k k k kakan geldiyse söyle.
Kakan geldiyse söyle.
Alaka Erdi, ne alaka? Çatışma sahnesi çekiyoruz ya. Ne kakası ya?
Bir de buraya atılıyor. Bunu bayağı denedim. Çok zor yaptım. Bir daha yapamayabilirim. Allah Allah, ne demek yapamayabilirim Uğurcansın sen ya. Sonra bak.
Kafes tetiklendi.
Güm, güm.
Kafes tetiklendi.
Bak buraya geldi. Bir daha.
Kafes tetiklendi.
Girdin şu an, site senin. Site aynen, tamam. Hadi bakalım C'yi aldın. Ha, bir dahaki round hadi lobiye tarzı. O buradan wallbang geç. Oh, bak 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 hallere bak hallere. Ya çocuk bir şey de bilme ya. Her şeye tak tak buluyorsun, öğretiyorsun. Anladın mı? Bak buradan geçmiyor. Bunu öyle bir yerlerde göremezsin. Benim kanaldan başka. Tak bulur. Şimdi çok güzel bir Sage duvarı göstereceğim. Hadi diyeceksin ki bu aa niye kırdın? Ta görüyor musun? Buradan geliyor biri bakacak. Kankam yat aşağı sert taş. Sage'de salak saçma bir şey göstermişken bir de güzel bir şey göstereyim. Buraya geliyorsun böyle spike kuruyorsun. Tam şöyle dibe dibe böyle. Şöyle gelip tatlı bir duvarla. Bak anladın mı peki hareketi? Şu an hani bir tık anlamış olman lazım. Allah Allah demiş olman lazım. Bak şu burada safe'sin. Buradan kim gelecek anasını satayım? De buradan dolanacak da. Kapıyı açacak da. Allah'ın belası map'te zaten yolunu bulamıyorsun. Hadi gelirse buradan gelir. Onu da vur bir zahmet agam. Buradan zıplarken görüyorsun adamı zaten. Bak.
Ha, şunu anlatayım yine bak, beyin egzersizi. Sen bu işi çok sevdin galiba. Aynen. Ya şunu düşünüyoruz. Buraya geldin bire bir değil, bire üç falan, bire bir de olmaz. Burada smoke geldi. Allah Allah. Omen smoke falan. Seni smokladılar. Sen de burada fade'sin. Zombi çok yaratık bol. Elmas kılıcım var. İşte Doktor Burak'tan bir şarkıydı bu. Anladınız ama ya kırılması imkansız bir şey çünkü geldiği yer gözükmüyor. Böyle ses çıkarıyor sadece. Burada ya imkansız. Hiçbir zaman kırmayacaklar eminim. Yani sonrasında kırabilirler ama ilk düştüğünde smoke'tan göreceksiniz ya. Mantığını anlatıyorum şu an. Hani sanki anlamadınız nasıl satayım. Smoke'lu ya. Onlar sizi görmüyor. Burada bir anda patladı hepsi bam dımdızlak. Dal ortada hepsi. Falan. Hani hepsi gözüküyor çünkü şuradan. Buradan hepsi gözüküyor işte bütün site. Bayağı O P bir şey bence. Bunu bilin. Ben Fade oynamıyorum. Ben bile gazlandım şu an. Fade oynayacağım gidip. Bugünlük TikTok'tan öğrendiğim son bilgi. Bunu valla belki göstermişimdir daha önce. Sanki böyle biliyor olabilirim bunu gibi geldi ama hiç hatırlamıyordum TikTok'tan görene kadar. Belki bir yerde görüp videoda gösterip unutmuşumdur. Yaparım çünkü öyle şeyler biliyorsunuz. Neyse şu, şu köşeye geçiyorsun. Bayağı güçlü bence bu. Tabi biraz riskli, onu söyleyeyim. Zaten biliyorsunuzdur. Şu şunun hapishane. Bu kadar.
Gidiyorum.
Bakalım yetişebileceğiz mi? Yakala onu. Hadi yoru. <laughs> Hadi bakalım. Ya şu an mesela buna bakıyorum boş boş. Değil mi? Videoyu hemen ben bak. Gidiyor çünkü. Boş duracağına beğen, beni mutlu et. Çok teşekkür ederim sana. Abone de ol. Çok sağ ol. Hemen abone olmaya basma lazım. Bak. Biraz daha sol atarsan da buraya gidiyor. Neresi? Neresi hoş görürsen. Sonra bak ne yapıyorsun? Hemen göstereyim süresi bitmeden. Süresi bitecek, çabuk abone ol hemen, bak yine gidiyorum. Bak sana bir sürü zaman verdim abone olman için, süresi bitiyor. Yapacağımı gösteremedim, <laughs> süresi bitti. Bir tane daha şakalık şurada hemen göstereyim öylesine. Ha, buradan mermi geçiyor, tamam. Çünkü bir kere ya bunu biliyordur herkes diye söylemiştim. Hatta ben bunu göstermişimdir büyük ihtimal. Gösterdim diye hatırlıyorum ama oyunda yaptım bunu. Aptalın biri bana küfür etti. Niye sıkıyorsun oradan geçmiyor diye. Ben de ona dedim ki neden bilmiyorum yani, metalden geçiyor. Ekstra metal var geçiyor. Hiçbir şey yok geçmiyor. Valorant'ta çok iyi anca bilgi sızdırırsınız. Özür dilerim Riot Games, bu bir espriydi. Süper bir haber. Umarım bizimkiler de sızmamıştır. Yoksa toplardan öperim birer tane gibi geliyor. Umarım doğrudur sızmadı. Hani teşekkürler Riot Games. Şimdi sana küçük bir şov yapacağım outro olarak. Ve kanala abone olmanı isteyeceğim. Videoyu beğendiysen falan. Ee, bu şovun karşılığında bak.
Gerdana gerdana oy gerdana gerdana.
Olmuşsundur herhalde. <laughs> Ya ben bile kendi kanalıma yeni hesap açıp abone oldum şu an. Seni seviyorum. Öptüm. Bay bay. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim.